Herkese merhaba. Gündem Beşiktaş'ta sevgili İlker Duralı ile beraberiz. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Şimdi Beşiktaş'ın derbi gündemi var tabii ki ama geçmeden önce klasik hatırlatmamızı yapalım. FutbolArena YouTube kanalı izleyicilerimizden kanalımıza abone olmalarını, beğeni ve yorumlarıyla bize destek olmalarını istiyoruz. Ve bir kez daha da teşekkür ederim destekleri için. Evet, şimdi Beşiktaş derbi haftasındayız.
Evet.
Son 6 maçta bir gol yiyen bir Beşiktaş vardı. Fernando Santos savunmayı nasıl toparladı?
Savunma yaparak <laughs> aslında savunmayı savunma yaparak toparladı. Baktı ki akan oyun içerisinde ya da biraz daha esnek bir oyun içerisinde bu takımın gol yememe gibi bir ihtimali söz konusu değil. O yüzden de Santos ilk başlarda dördün önüne iki isim birden koyarak hatta Beşiktaş'ta öncelikle bir gol yememe kültürü. Bunu zaten daha önceki videolarımızda da konuştuk. Birçok kişi Santos'u eleştirirken ben burada yaptığının çok doğru olduğunu, oyunu beğenmesem bile çok doğru olduğunu düşündüğümü zaten söylemiştim. Ve bu sayede mesela Necip bu sayede parladı. Necip geniş alan bırakmayı riskine giren Beşiktaş'ın stoperi hiçbir zaman olamadı. Orta sahası bile olamadı. Ama Beşiktaş ne zaman ki böyle karşılamaya yönelik bir oyuna doğru döner, Beşiktaş ne zaman ki biraz daha temkinli ve kontrollü bir oyuna doğru döner, Necip her zaman etkilidir. Necip'in de mesela bu kadar ön plana çıkmasının sebebi yine bu Santos'un oyun anlayışıyla alakalı olarak. Ve Beşiktaş bir kere özellikle rakibi özellikle rakibi ceza öncesini orada karşılamaya başladığı zaman kalabalık ve yakın duruyor. Kalabalık ve yakın durduğu zaman da Beşiktaş orada yine hata yapıyor. Çok fazla acemice hatalar yapılmaya devam ediliyor. Ama bu sefer hatayı telafi edecek bir kişi var kesinlikle. Bir kere olmadı. Orada zaten Beşiktaş gol yedi. Umut Meraş hatayı yaptı. Umut Meraş'ın yaptığı hatayı etrafında toparlayacak bir arkadaşı yoktu. Antalya golü atmıştı. Hatırlayalım. O tek gol oradan geldi. O yüzden Beşiktaş yardımlaşması çok yoğun bir savunma anlayışı ortaya koyuyor. Öyle olunca da ya, pozisyon veriyor. Şimdi Galatasaray maçı ile ilgili konuşurken daha detaylıca bunlardan bahsedeceğiz. Beşiktaş pozisyon vermiyor değil. Özellikle mesela Trabzonspor maçında Beşiktaş pozisyon verdi. Antalyaspor mücadelesinin ilk yarısında Beşiktaş pozisyon verdi. Gücü yetmedi. Konyaspor'un gücü yetseydi lig maçında pozisyona girecekti. İstanbulspor biraz daha esnek oynadı. Pozisyona girer gibi oldu ki İstanbulspor'un hani eti butunu düşünerek bunları hep söylüyorum ve öyle kafanıza tasavvur edin. O yüzden hiç pozisyon vermiyor değil. Ama daha az hata yapıyor ya da o hatayı hemen tolere edebiliyor. Bu sayede de takımın özgüveni arttı ve işte bu da derbiye doğru Beşiktaş taraftarını hiç belki de bundan 1,5 ay önce hayal etmedikleri kadar istekli, arzulu ve hevesli bir hale getirdi.
Evet, burada son 6 maçta işte iki kere Necip Colley ikilisiyle çıkmış. İkisinde Necip Zaynutdinov ikilisiyle, bir kere de Necip Worrall. Fernando Santos, Tayyip Talha Sanuç ve Worrell'dan neden vazgeçti?
Tayyip Talha'yı bilmiyorum. Orada Hangi maçta hatırlıyorum, o maçtan sonra bir daha Tayyip Talha herhalde ki sakattan yeni çıkmış.
Hı hı.
Maç eksiği çok fazla olan bir oyuncu. Antrenmanlarda biz yer almıyoruz, izleyemiyoruz. Ama Tayyip Talha'dan bu kadar kolay vazgeçmesini çok aklım almadı. Worrall'ı
Dün fiziği kötü dedi abi. Yani iyi dönememiş.
tamam işte aynen söylüyorum. Ha. Worrall'ı düşünelim. Kayserispor karşılaşmasında ilk değil mi forma giydiği mücadele oydu. O maçtaki performanstan sonra da zaten erken düzeltemezsen bir daha alamazsın formayı. Yani zaten orada herkesin düşüncesi Colley Worrall olur şeklindeydi. Yani Necip orada matematik yoktu ama matematiği bir tek herhalde biz dahil ettik Necip'i <laughs> FutbolArena ekranlarında.
Evet. Doğru. Sezon başında.
Sezonun daha ikinci videosunda Necip'i bol bol stoperde göreceğiz demiştik. Öyle de oluyor. Worrall yani o performansını yukarı doğru çekemezse çok, çok kötü hatalar yaptı Kayseri maçı. Bir de onun şöyle bir dezavantajı var. Worrall'ı yani Premier Ligi daha yoğun seyreden arkadaşlar çok daha iyi bilirler. Maça kötü başlıyorsa asla o maçta iyi olamaz. Yani Worrall'ın öyle bir huyu var. Ya iyi başlayacak, iyi götürecek ya da kötü başlayacak, kötü götürecek. Santos o yüzden bence daha garantili ve doğru olanı yapıyor. Tayyip Talha ile ilgili olarak da ben hala gelecek sene yönelik ben Tayyip Talha ile ilgili umudumu koruyorum açıkçası.
Gedson Fernandes'in yokluğu Beşiktaş'ı derbide nasıl etkiler?
Valla birçok kişi bunu olumsuz olarak addediyor anladığım kadarıyla ama ben çok olumsuz olarak görmüyorum. Çünkü Gedson aslında bir önceki videolarımızda da, bir videomuzda da biraz Gedson eleştirisi de ortaya koymuştum. Hani Gedson'un perform yani yapabileceğini, verebileceğini bildiğimiz için verdiklerinin yeterli olduğunu düşünmüyorum. Şimdi bu maça özel şöyle bir durum var. Şimdi Gedson'un yokluğu şöyle bir sıkıntı çıkartacak Beşiktaş'a. Yani Gedson top çalmada çok etkili. Ani baskıda çok etkili ve topu ileri taşımada. Ama asıl sorun topu öne taşıdıktan sonra zaten Gedson'un yetersiz kalması şu anda. Beşiktaş onun çok sıkıntısını yaşadı. Organize olamadı. Organize olacağı varsa da kaptırıldı toplarda sonra geri dönüşlerde sıkıntı yaşadı. Bu Gedson'un formsuzluğundan kaynaklı bir durum. Gedson'un yetersizliğiyle alakalı değil, formsuzluğuyla alakalı bir durum. Şimdi onun yerine Salih'in oynamasını bekliyoruz, öngörüyoruz diyelim mesela. Salih'in senaryosunu ki Salih'in normalde biliyorsunuz hep yeterli tartışırım ama bu Beşiktaş kadrosu için önemli bir oyuncu Salih. Salih burada iki tane katkısı olacak Beşiktaş'a. Bir, Şenol Güneş geldikten sonra Salih'te şöyle bir gelişim var. İkili mücadeleye daha sık giren ve o ikili mücadeleyi kazanan bir oyuncu haline geldi Salih. Bu Beşiktaş'ın o Gedson'dan doğacak olan açığını kapatabilir. Gedson yokluğundan dolayı olacak açığı kapatabilir. Ki bence daha fazla top bile çalabilir Salih. İkincisi, ne olursa olsun Gedson yerine topu Salih taşıdığı zaman o topun daha doğru isme, daha doğru şekilde ulaşma ihtimali Gedson'unkine nazaran daha fazla. Bu da Bir de şöyle bir şey var. Galatasaray'ın Torreira Kerem Demirbay ikilisiyle çıkması ihtimaline karşı bu cümleler geçerli. Başka bir senaryoda bu Beşiktaş adına olumsuz bir şekilde taca çıkabilir bu söylemler ama Kerem Demirbay'ın topsuz oyunda karşılamada sıkıntılı olduğunu düşünürsek, benim Galatasaray'la ilgili en çok değindiğim eleştirilerden bir tanesidir bu. Toplu oyunda çok iyi işler yapıyor Kerem Demirbay ama topsuz oyunda, ki Prag maçı bunun için çok net bir örnek oldu. Topsuz oyunda Kerem Demirbay'ın karşılama konusundaki yetersizliği, bu da oyuncunun melekesiyle alakalı, oyuncunun suçu değil. Sıkıntı yaşıyor Galatasaray. Beşiktaş bunu kullanabilir Salih'le beraber. Gedson'la da bunu değerlendirebilirdi diyenler olabilir. Haksız değiller ama dediğim gibi Gedson'la beraber bunun sürdürülebilirliği bence Salih'inkine nazaran daha az. O yüzden Salih'le Beşiktaş'ın bu konuda daha avantajlı olacağını düşünüyorum. Dediğim gibi Torreira, Kerem Demirbay ikilisiyle çıkması neticesinde Galatasaray'ın. Başka bir orta saha olursa o zaman hikaye başka bir noktaya doğru gidebilir tabii ki.
Fernando Santos hangi orta saha ve hücum hattıyla derbiye çıkmalı peki?
Şimdi herhalde savunmada sağda Onur olacaktır diye düşünüyorum ki zaten Beşiktaş açısından en handikaplı bölüm orası olacak.
Hı hı.
Yani Köln orada. Bir de Kerem olmasını ben tahmin ediyorum Zaha yerine. Kerem Aktürkoğlu her ne kadar kupa maçı bir de sonrasında trafikte yaşadıkları falan varsa da moral bozan, derbiye bütün oyuncular çok iyi konsantre olarak çıkıyor. Hele Türk oyuncular çok daha konsantre oluyorlar biliyorsun. O yüzden Onur bölgesi Beşiktaş adına en sıkıntılı bir Onur olacağını düşünerek konuşuyorum. Svensson'un yerine. Stoper zaten belli. Sol bekte de Masuaku. Önde El Musrati zaten hani o da olacak. Etti Mert'le beraber 5-6. Semih muhtemelen ortada olacaktır. Muci ve Rashica. Orada etti zaten bize kaç oldu? 9 oldu. Oradaki iki isim. O iki isimden bir tanesinin dediğim gibi Salih olacağını düşünüyorum. Şöyle bir şey yapabilir belki. Cenk'i sola koyup, çünkü kupada iyi işler yaptı. Muçi'yi Salih'in yerine çekebilir ama o zaman da çok sıkıntılı bir orta saha olabilir. O yüzden de benim oradaki tercihim açıkçası Amartey oluyor. Biraz daha Galatasaray'ın hücumda her ne kadar Santos basın toplantısında hani Beşiktaş işte oyunu geliştirerek oynar, daha büyük oynar, daha coşkulu ve baskılı oynar dese de Galatasaray'ın mevcut oyun gücünde düşünerek hoca öyle iki tane çapa olarak adlandırılabilecek isimle başlarsa da ben çok şaşırmam diye düşünüyorum açıkçası. Oradan da Salih'in dediğim gibi iş organizasyonda kalacak.
Muci ve Al Musrati derbiye nasıl etki ederler?
Yani tabii bu ikili olmasaydı Beşiktaş adına taraftarın bu kadar coşkuyla ve özgüvenle bekleyeceğini zannetmiyorum.
Evet.
Beşiktaş derbisini, Galatasaray derbisini. El Musrati ve Muçi'nin varlıkları taraftarda da bir pozitif etki yarattı. Muçi'nin oyununu gördüler. El Musrati'nin oyununu gördüler. Bu ikili dediğim gibi Beşiktaş bugün ben Galatasaray'ı İnönü'de, Tüpraş Stadyumunda yenerim duygusunu güçlü bir şekilde söyleyebiliyorsa bu iki transferin çok büyük katkısı var. Bu iki transferi çıkarttığın zaman bence o kadar güçlü çıkmazdı bu duygu ve ses. O yüzden yani direkt etki diyebilirim. Hem yani oyuna dair etki hem morale ve özgüvene dair etki.
Beşiktaş'ta hangi futbolcunun derbide ön plana çıkmasını bekliyorsun?
Valla Beşiktaş adına sorarsak tabii herkes Semih diyordur ama ben Semih ki mesela Trabzonspor maçında iyiydi Semih.
Evet.
Şimdi Trabzon'dan Trabzon maçı diyorum çünkü büyük maç, derbi maç.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi karşısında ben Galatasaray'ın Sanchez'le başlayacağını düşünüyorum ki sağ bekte de Kaan olur diye bekliyorum. Daha çok sola doğru böyle eğilimli bir oyuncu olduğunu düşünürsek Semih'in forvette başladığını düşünerek tabii ki konuşuyorum bunu.
Hı hı.
Şimdi Sanchez, Abdülkerim, işte Kaan, Nelson olsa mesela daha avantajlı olur gibi geliyor Semih. Ama Sanchez'e karşı özellikle Sanchez ve Abdülkerim ikilisine karşı tabii nasıl bir performans ortaya koyacağını öngörmek çok kolay değil. Çünkü bu çocuk daha 2 ay önce, 2,5 ay önce kulübede oturuyordu garibim. Yani geliyordu gidiyordu.
Evet.
Şimdi bir anda Beşiktaş'ın en büyük umudu haline geldi.
Hı hı.
Beşiktaş'ın derbideki en büyük kozu haline geldi ve bu bahsettiğimiz çocuk daha 18-19 yaşında. Kolay değil bunu taşımak. Bu derbi çok kötü bir derbi olarak oynayabilir Semih. Yani bu bir şey olmaz. Şaşırtıcı, çok şok bir durum olmaz. Olabilir. Hepimiz buna hazırlıklı olalım. Bu geçici olacaktır. Çünkü kazandıkça tecrübe, çünkü bu tarz maçları oynamak için tecrübe çok önemli.
Hı hı.
Ha, Sergen Yalçın ilk derbisinde hiç öyle <laughs> şey hisset ama Sergen Yalçın da hani kolay değil bu tarz şeyler ama Trabzon maçını baz alırsak Trabzon maçı iyi sinyal.
Evet.
Yani bu tarz zorluk derecesi yüksek maçları oynama mental gücüne sahip bir oyuncu demektir ki o zaman Semih ismi hemen ön plana çıkar açıkçası. Ama ben Galatasaray'ın da işte beklerde zaman zaman geri dönüşlerde işte Kaan olur diye düşünüyorum ama işte Okan Hoca Barış'ı koyar ki bu arada hani tam böyle belki karşılıklı oynamayacaklar Semih ortada yani ileri uçta oynarsa ama yani bir Barış Alper Semih düellosu görmek de ayrı bir keyif olacak şimdi.
Evet.
Doğruya doğru bir futbol sever olarak bırakalım şimdi. Hani Gündem Beşiktaş tamam ama bir futbol sever olarak çok merak ediyorum o eşleşmeyi.
Kesinlikle.
Yani iki tane çok güzel topçu Euro Avrupa Futbol Şampiyonası'nda Semih'in de olmasını bekliyoruz.
Hı hı.
Böyle hani iki tane zirve performansın düellosu çok keyifli olur her zaman. İnşallah onu öyle güzel bir şekilde görür sahada pozitif bir şekilde. Ama ben Galatasaray'ın kim oynar? Köln de aynı şekilde olmak üzere Galatasaray'ın geri dönüşlerde hala o sıkıntısının devam ettiğini düşünüyorum. İşte Kerem Demirbay'ın da varlığından kaynaklı olarak. Kerem Demirbay çok katkı sağlıyor Galatasaray'a ama o karşılamalarda Torreira'yı çok yalnız görüyoruz.
O yüzden ben Beşiktaş'ın daha çok kanatlardan etkili olacağını düşünüyorum. İşte orada işte Rashica ve Muci devreye giriyor. Yani normal senaryoda ben özellikle Rashica'nın çok etkili olabileceği, öne çıkabileceği, tabii yani son dakika bir Ghezzal sürprizi yapmazsa eğer Santos, öyle bir düşünce içerisindeyim.
Fernando Santos iç sahada nasıl bir oyun tarzı benimsemeli?
Çok değişmeyecektir. Yani dediğim gibi her ne kadar basın toplantısında birazcık tersini iddia etse de şimdi kalkıp Galatasaray'a karşı haldır güldür saldırmaz Beşiktaş. Trabzon maçında olduğu gibi, ne bileyim işte Konya maçında, ligdeki Konya maçının ilk yarısında olduğu gibi, Antalya maçındaki gibi öyle artık o şeyi aştı Beşiktaş. Zaten İstanbulspor lig maçı, sonra Konya kupa maçı biraz daha gevşek. Yani o konuda biraz daha esnek bir Beşiktaş gördük. Tamamen vazgeçmez. Ama o maçlardaki kadar da çok yüksek seviyede topu rakibe bırakıp, çünkü Galatasaray topu bıraktığın zaman bedeli ağır olabilir. Galatasaray çünkü topla ilişkisi iyi birçok oyuncuyu barındırıyor. Bir Beşiktaş bekliyorum. Yani çok katı savunma değil ama yine maçın başında tam tersi olabilir biraz o işte seyirci baskısıyla, ama genel anlamıyla daha çok kendi yanında karşılamaya çalışan ama özellikle ikinci bölgede bu sefer Galatasaray'a araz çıkartmaya çalışan bir Beşiktaş olacaktır. Cezanın ön çizgisine kadar karşılama hattı çekmek yerine biraz daha ikinci bölgeye doğru hattı çekmesini beklediğim bir Beşiktaş var. Benim şu anda kafamdaki senaryoda.
Peki, eklemek istediğin bir şey var mı?
Başarılar. Umarım güzel bir derbi olur. Umarım da haftaya güzel bir derbi sonucu sonrasında yorumlarımızda burada oluruz.
O zaman görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Teşekkürler yorumların için. Görüşürüz.